Herkese merhabalar. Bir dakikada piyasayı analiz edelim arkadaşlar. Borsayla başlıyoruz. Borsada fiyat kırmızı bulut içinde yön aşağı eğilimli. on bin altı yüz beş direnç noktamız. on bin üç yüz yirmi beş, on bin iki yüz yetmiş beş ana destek bölgemiz. Trend halen zayıf. Bulut üstüne atmadıkça pozitif sinyal yok. Şu anda borsa nötr, negatif. Altına geldiğimizde fiyat yeşil bulutun üzerinde. Trend gücünü koruyor. dört bin yüz yetmiş kısa vadeli direnç. Şu an test ediliyor tekrardan. Aşağıda dört bin yüz otuzluk ilk destek, ana destekte dört bin seksen altılık. Trend bozulmadı ama volatilite artmış durumda. Altına nötr pozitif diyoruz. Direkt pozitif diyemiyoruz. Bitcoin'e geldiğimizde Bitcoin kırmızı bulut altında net düşüş yapısında doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi üç kırıldı. Yeniden altına sarktı. Zayıflık teyit aldı. Yukarıdaki ilk direnç yüz bir bin altı yüz elli yedi. Altında kaldıkça hareket çok satıcılı demektir. Aşağıdaki hedef doksan altı bin sekiz yüz doksan beş bin beş yüz bölgesidir. Buraya dikkat etmekte fayda var. Dün Telegram'da saat dört otuzda bunu yayınlamıştım. Pozisyonlarınızı alırken dikkat olun, piyasa düşebilir diye. Ethereum'a geldiğimizde Ethereum negatif. Ethereum kırmızı bulut altında satış baskısı güçlü. üç bin üç yüz otuz dört kritik destek. Altına indi ve kapanış zayıf diyoruz. Yukarıda üç bin üç yüz elli altı, üç bin üç yüz seksen bir direnç bandı var. Trend tamamen zayıfladı. Alıcı iştahı çok düşük. Dikkat etmekte fayda var. Şu anda negatif Ethereum'da. Total üçte en korktuğumuz bölge dokuz yüz yirmi beş milyar dolar altıydı. Şu anda o, e, seviyedeyiz. Yani süper aydayız. Altcoin'ler, e, daha da fazla baskılanacaktır. Aşağı yönlü riskler artmış. Özet geçmek gerekirse bugün piyasalarda tablo çok net. Risk iştahı çökmüş durumda. BIST yüz bulut altında kayıyor, alıcı zayıf. Altın trendini koruyor ama baskı var. Bitcoin, Ethereum kırmızı bulutta net satış trendinde. Altcoin piyasası dokuz yüz yirmi beş milyar dolar altını zorlayarak zayıflığını teyit etti. Özetle yukarı yön güçlü bir ihtimal değil. Temkin değil, aşırı temkinli olma zamanı.